1. cilt 195. mektup. Peygamberimize İbrahim Aleyhisselam'ın milletine tabi olması ve ona verilen salavatın ve berekatın benzerlerini talep etmesi için emrolunmasının sebebi İbrahim Aleyhisselam'ın makamından geçtikten sonra varılacak daha yüksek makama kavuşması içindir. İbrahim Aleyhisselam'ın makamından geçmek için onun milletine tabi olmak lazımdır. Onun makamına yükselmek için, onun milletine tabi olmaktan başka yol yoktur. Bu iki makamın birbirinden farkı, mihra ile mescidin birbirlerinden farkı gibidir. İmamın makamı olan mihraba vasıl olması için, mescitten geçmesi lazımdır. Mihrap bir dairenin merkezi gibidir. Mescid, dairenin muhiti gibidir. Makamı İbrahim'e vasıl ve sonra mahbub halvetine dahil olunca Hazreti Ebu Bekr Sıddık'ı da yanına çekti. Dünyada çok şey gelir cana tatlı. Dosttan konuşmak amma daha tatlı.